Apple galiba temele iniyor. Yeni haberler gelmeye devam ediyor. 5 yıldır Apple ana sistemini değiştirmeyen 5 yıldan sonra ana sistemini değiştirecekmiş. Yani Apple gerçekten temele inip ana sistemini değiştirirse bunu yapay zeka ile beraber yapacakmış. Siri'den tut bildirim paneline kadar, bildirim panelinden tut en önemlisi emojilere kadar, emojilerden tut bu Apple'da kullandığımız ikonlara kadar hepsi tamamıyla köklü değişime gidecekmiş Apple. Yani Apple 10'da sistem güncellemesi geldi ve 5 yıldır sistem güncellemesi gelmiyordu. Yani Apple küçük küçük yenilikler her yıl bize sunuyordu. Galiba Apple bundan sıkılmış gibi görünüyor. Yani artık sistem güncellemesi gelecek arkadaşlar. Sistem güncellemesiyle beraber hem telefonun tasarımı değişecek hem telefonun ana sistemi değişecek. Yani ben Pro Max alamayacağım. Yani Pro Max'in tamamıyla değişebileceğini söylüyorlar. Yani ben 16 Plus alacağım eğer gücüm yeterse. Eğer gücüm yetmezse düz 16 almayı düşünüyorum. Yani bunu da 2-3 yıl kullanmayı hedefliyorum. Ama şunu söylemek gerekirse gerçekten Apple eğer bunu yaparsa, yani hem yapay zekayı hem Siri'yi hem ikonları hem emojileri hem sistem güncellemesini yenilerse bu zaten büyük bir güncelleme olacak zaten. Gördüğünüz gibi WWDC'yi bekliyorlar. Yani Haziran'ın 12'sini bekliyorlar. Haberin başlı ve sonu hepsi bunlardan bahsediyor diyelim. Herkes şunu merak ediyor. Yani 17.5 ne zaman yayınlanacak? 17.5 Nisan'ın ilk haftasında yayınlanacak. Tam halka açık sürümü ise 17.5'in 16 veya 17'sinde yayınlanır. Nisan'ın sonuna doğru 17.5.1 yayınlanır. Güncellemeyi de son bir ay kala yayınlanır diye tahmin ediyorum. Bu bir ay içerisinde güncelleme gelmez. Çünkü neden gelmez? Apple tüm dikkatini bu iOS 18'e yönlendireceğini tahmin ediyorum. Zaten ayın 12'sinde Bu iOS 18'in ilk beta sürümü çıkacak zaten. Onu da ben iple çekiyorum. Gerçekten ana ekranından tut sistem güncellemesine kadar Apple hepsini değiştirecek galiba. Öyle görünüyor. Yani bir 5 yıl arayla değiştiriyor sanırsam. Bazı haberlere göre XR, XS, XS Max'e güncelleme gelebileceğini söylüyorlar ama ben buna inanmıyorum. Hala iddiamın arkasındayım. Ne zaman inanırım? Eylül'ün 1'inde inanırım. Çünkü Eylül'ün 18'inde güncelleme yayınlanacak. Yani bu 17 günlük liste değişmez diye ümit ediyorum. Çünkü ben Eylül'ün 1'inde telefonumu satacağım. Allah nasip ederse. Eylül'ün 14'ünde ise benim maaşım yatıyor. Eğer bir aksilik olmazsa ön siparişten telefon tanıtılmaz. Samsung'da nasıl hemen ön siparişe düştüyse tabii ki 16 serisi de ön siparişe düşecek. Eğer Allah nasip ederse, bütçem yeterse dediğim gibi 16 Plus alırım. Eğer yetmezse direkt 16 almayı düşünüyorum. Yeni bilgiler gelmeye devam ettikçe sizlere bunu kısa kısa videolar halinde sizlere sunacağım. Takip desteklerinizi bekliyorum.